Temmuz ayında uyandığınızı hayal edin. Pencereden dışarı baktığınızda gördüğünüz manzara alıştığınız yaz görüntüsü değil. Her yer bembeyaz, kar her şeyi örtmüş. Kuşlar donmuş bir şekilde yere düşüyor, nehirler buzla kaplanmış, rüzgar öyle sert esiyor ki insan ürperiyor. İnsanlar, insanlar ne yapacağını bilemez halde panik içinde. Herkes soruyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Yaz ortasında kar. Bu bir film sahnesi değil. bin sekiz yüz on altı yılında insanlık tam olarak böyle bir gerçekle karşı karşıya kaldı. İnsanlar güneşin yok olduğunu düşündü. Çünkü dünya adeta karanlığa gömülmüştü. Ve bu karanlığın sebebi binlerce kilometre ötede Endonezya'daki dev Tambora yanardağıydı. bin sekiz yüz on beş yılında patlayan Tambora, Hiroşima'ya atılan atom bombasının binlerce katı büyüklüğünde bir enerji açığa çıkardı. Milyonlarca ton kül ve gaz atmosfere fırladı, stratosferi kapladı ve güneş ışığını engelledi. Bir anda gezegenin üzerinde görünmez bir perde oluştu. Gökyüzü karardı ve dünya alıştığımız iklim düzeninden tamamen koptu. Sıcaklık düştü, yağmurlar sürekli hale geldi, ekinler çürüyor, tarım felç oldu. İnsanlık, insanlık ilk kez doğanın bu kadar acımasız bir yüzüyle karşılaşıyordu. Amerika'da Haziran ayında, yaz mevsiminde kar fırtınaları başladı. Tarlalar ve yollar karla kaplandı, nehirler dondu. İnsanlar ne yapacaklarını bilemedi. Panik, korku, adeta bir kıyamet havası vardı. İnsanlar pencereye bakıyor ama görebildikleri tek şey kar ve buz. Kırsal bölgelerde çiftçiler tarlalarını kaybetmiş, hayvanları donmuştu. Kasabalarda ise fiyatlar uçmuştu. Ekmek, un, yulaf neredeyse ulaşılamaz hale gelmişti. İnsanlar sadece aç değildi, aynı zamanda çaresizlikle de boğuşuyordu. Avrupa'da durum daha da vahimdi. Fransa, Almanya, İsviçre tarım büyük zarar gördü. Yulaf ve patates tarlaları donmuştu. İnsanlar atlarını, köpeklerini ve bazen kendi hayvanlarını yemek zorunda kaldı. Kıtlık öylesine büyüktü ki bazı bölgelerde halk ayaklandı, şehirlerde protestolar ve huzursuzluklar yaşandı. İnsanlar, insanlar sadece hayatta kalmak için mücadele ediyordu.
Birçoğu başka köylere göç etmek zorunda kaldı. Küçük köyler boşalmış, şehirler ise aç insanlarla dolmuştu. Gökyüzü aylarca kızıla boyandı. Sis hiç kalkmadı. Ve insanlar neye baksa kapkaranlık bir gökyüzü gördü. Güneş solgun ve zayıftı. İnsanlar sadece ışığın eksikliğini hissetmiyordu. Ruhsal bir çöküntü de baş göstermişti. İnsanlar depresyon, kaygı ve çaresizlik içindeydi. Bu, iklim değişiminin sadece fiziksel değil, psikolojik etkisini de gözler önüne seriyordu. İnsanlık, doğanın gücünü ilk kez bu kadar yakından ve acı bir şekilde deneyimliyor, çaresizliğin ne demek olduğunu öğreniyordu. Ancak tüm bu felaketin ortasında, insanlık tarihine iz bırakan bir hikaye de doğdu. İsviçre'de bir grup yazar tatildeydi. Lord Byron, Percy Shelley ve on sekiz yaşındaki Mary Shelley. Hava o kadar kötüydü ki dışarı çıkamadılar. Kapalı bir evde birbirlerine korku hikayeleri anlatmaya başladılar. Mary Shelley o karanlık ve kasvetli atmosferden derinden etkilendi ve ortaya bugün bildiğimiz Frankenstein çıktı. Düşünün. Eğer Tambora patlamasaydı, MaryShelley o yaz böyle bir hikaye kaleme almayacak, edebiyat dünyası büyük bir başyapıttan yoksun kalacaktı. Felaket, felaket insan yaratıcılığını tetikledi. Doğa hem yıkıcı hem de ilham verici olabiliyordu. Ancak Tambora'nın etkileri sadece bu kadarla sınırlı değildi. Hindistan'da tarım ürünleri büyük ölçüde yok oldu. Çin'de hava anomalileri yaşandı ve don nedeniyle hasat kayıpları arttı. Gıda fiyatları tüm dünyada yükseldi. Halk açlıkla mücadele etti. İklim değişikliği uluslararası ticaret yollarını da etkiledi. Bazı limanlar buzla kaplandı ve gemiler hareket edemedi. Küresel bir kaos, ekonomik bir deprem ve tüm bunlar tek bir yanardağın patlamasından kaynaklanıyordu. Tambora patlamasının etkileri bilim insanları için de bir ders niteliğindeydi. Atmosferin nasıl değiştiğini, güneş ışığının nasıl engellendiğini, tarım ve yaşam üzerindeki zincirleme etkileri anlamak için çok değerli bir örnek oluşturdu. Bugün bile modern teknoloji ve hazırlıklar böyle devasa doğal olaylar karşısında insanlığı tamamen koruyamaz. bin sekiz yüz on altı bize bunu gösterdi. Tek bir doğal olay tüm medeniyeti sarsabilir, ekonomik ve sosyal dengeleri alt üst edebilir. Ancak aynı zamanda felaketin içinde bir yaratıcılık ve kültürel dönüşüm tohumu da saklı olabilir. İnsanlık hem korku, hem çaresizlik, hem de ilham alabilir.
Bir yanardağın patlaması, dünyanın öbür ucunda yazı karla kaplamış, insanlar açlıkla mücadele etmiş ve tam o sırada bir yazar, edebiyat tarihine geçecek bir eser yaratmış. Doğa hem yıkıcı hem de yaratıcı olabiliyor. Bu, bu gerçek insanın aklına, yaratıcı gücüne ve hayal gücüne ne kadar büyük ilham verebilir. Felaket bazen en büyük ilham kaynağıdır. bin sekiz yüz on altı güneşsiz yaz olarak tarihe geçti. İnsanlar açlıkla, korkuyla, çaresizlikle sınandı. Ama aynı zamanda bir dehayı, Frankenstein'ı dünyaya kazandırdı. Doğa tek bir patlamayla medeniyeti dizlerinin üzerine çöktürebilir. Ve bazen felaket, yaratıcılığın kapılarını aralar. Bugün geriye dönüp baktığımızda o yıl bize bir uyarı veriyor. İnsanlık doğanın gücü karşısında her zaman hazırlıklı olmalı. Tek bir patlama, tek bir felaket hem yıkabilir hem de yeni bir dünyanın tohumlarını atabilir. Düşünün. Bir yaz mevsiminde kar yağıyor, insanlık açlıkla sınanıyor ve bu felaket aynı zamanda bir edebiyat şaheserini doğuruyor. Bu, bu inanılmaz bir ironidir. Doğa hem yok edebilir hem de yaratabilir. Ve biz, biz insanlar bu gücün farkında olmalı, hazırlıklı olmalı ve doğayı anlamalıyız. Ama Tambora sadece insanlığı değil, hayvanları da etkiledi. Evcil hayvanlar, tarım hayvanları ve vahşi yaşam birçok canlı açlık ve soğuk nedeniyle yaşamını yitirdi. Kuşlar göç yollarını şaşırdı ve binlercesi donarak öldü. Balıklar nehirlerin donmasıyla öldü ve ekosistemler alt üst oldu. İnsanlar sadece kendi hayatları için değil, aynı zamanda doğadaki diğer canlılar için de mücadele etmek zorunda kaldı. Şimdi gözlerinizi kapatın ve o günü hayal edin. Her şey beyaz, kar ve buz, sessizlik ve korku. İnsanlar aç, çaresiz, gökyüzü kırmızı ve sisli. Ve içeride bir genç kadın, MaryShelley, o karanlıktan ilham alıyor ve Frankenstein'ı yazıyor. İşte bu, bu doğanın gücüyle insan yaratıcılığının birleşimidir. Felaket. Felaket bazen en büyük mucizeleri doğurur. bin sekiz yüz on altı bize şunu öğretiyor. Doğa tek bir patlamayla medeniyeti alt üst edebilir. Ama insan hayal gücü bu yıkıntının içinde bile ışık bulabilir. Tek bir felaket, tek bir yaz, binlerce insan acı çekiyor ama bir efsane doğuyor. Ve belki de bu, insanlık tarihinin en ilginç çelişkilerinden biridir.
Ve şimdi düşündüğünüzde sorular aklınıza geliyor. Bugün böyle bir volkan patlasa biz hazır mıyız? Teknolojimiz, tarım sistemimiz, küresel ticaretimiz doğa karşısında gerçekten güvenli mi? bin sekiz yüz on altı bize bunun cevabını veriyor. İnsanlık, insanlık her zaman kırılgan. Ama aynı zamanda felaketin içinde yaratıcılığı, umudu ve direnci de bulabilir. Ve belki de bu insan olmanın en çarpıcı yanıdır. Felaket hem korkutucu, hem öğretici, hem yıkıcı, hem yaratıcıdır. Ve her zaman doğanın gücünü hatırlatır. Bazen en büyük felaket, en büyük ilhamı doğurur. Yarın tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.